bin iki yüz seksen birde Söğüt'te doğdu. Osman Gazi'nin oğludur. Annesi Malhun Hatun'dur. Küçük yaşta liderlik ve savaş eğitimi aldı. Ata binmeyi, ok atmayı ve kılıç kullanmayı öğrendi. Alplerle birlikte seferlere katıldı. Babası Osman Gazi ile Bizans kalelerine karşı akınlara katıldı. Küçük birliklere komuta ederek savaş tecrübesi kazandı. Yarhisar baskınında görev aldı, kale alındı. Orhan ön saflarda çarpıştı. Komutanlar arasında öne çıktı. Bilecik düğüm planıyla alındı. Orhan dış birlikleri yönetti. Kale ele geçirildi. Stratejik başarı sağlandı. İnegöl kuşatıldı ve fethedildi. Orhan Gazi bu savaşta doğrudan komuta etti. Önemli bir zafer elde edildi. Bizans'la ilk meydan savaşı yapıldı. Orhan Gazi ordunun başındaydı. Osmanlı galip geldi. Büyük saygınlık kazandı. Koyunhisar zaferi sonrası Orhan, Osman Gazi'nin en güvendiği komutan oldu. Yeni seferlerde liderlik yaptı. Orhan Gazi Bursa kuşatmasını başlattı. Şehir yıllarca ablukada kaldı. Kuşatma dikkatle yürütüldü. Osman Gazi hastalanarak vefat etti. Yerine Orhan geçti. Osmanlı'nın ikinci beyi oldu. Devlet artık onun elindeydi. Uzun kuşatma sonunda Bursa fethedildi. Osmanlı ilk büyük şehrini aldı. Başkent ilan edildi. Yeni dönem başladı. Bursa'nın fethinden sonra ilk Osmanlı sikkesi basıldı. Ekonomik bağımsızlık sağlandı. Parada Orhan bin Osman yazıyordu. Kadı, subaşı ve vezirler atandı. İdari yapı kuruldu. Beylikten devlete geçiş süreci hız kazandı. İznik kuşatıldı. Bizans güçlü direndi. Şehir stratejik öneme sahipti. Uzun süren mücadeleler başladı. Bizans ordusuyla karşılaşıldı. Orhan Gazi kumandasındaki Osmanlı ordusu galip geldi. İznik yolunu açtı. Kuşatma sona erdi. İznik teslim oldu. Osmanlı ilim ve yönetim merkezi kurdu. Şehir canlandı. İzmit kuşatılarak fethedildi. Osmanlı Marmara'nın doğusuna hakim oldu. Şehirler arası ulaşım sağlandı. İlk düzenli ordu sistemleri kuruldu. Yaya ve müsellemler eğitildi. Osmanlı ordusu profesyonelleşti. İznik'te ilk medrese açıldı. Eğitim kurumsallaştı. Osmanlı ilim ve din alanında gelişmeye başladı. Kardeşi Alaeddin Paşa ile devleti yönetti. Görev paylaşımı yapıldı. Kararlar istişareyle alındı. Ceneviz ve Venedik'le ticaret anlaşmaları yapıldı. Osmanlı ilk defa denizci devletlerle diplomatik ilişki kurdu. Kantakuzenos'a destek verildi. Orhan Theodora ile evlendi. Osmanlı Rumeli'ye geçiş hakkı kazandı. Çimpe Kalesi alındı. Osmanlı ilk defa Avrupa'ya geçti. Rumeli'de Osmanlı varlığı başladı. Bizans'tan alınan Çimpe Kalesi üs yapıldı. Osmanlı Avrupa'da kalıcı yer kazandı. Süleyman Paşa Trakya'da kaleler fethetti. Osmanlı'nın Rumeli ilerleyişi başladı. bin üç yüz elli yedide attan düşerek vefat etti. Orhan Gazi bu haberle sarsıldı. Devletin Rumeli planlarını yürüten en etkili komutanıydı. Süleyman'dan sonra fetihler sürdü. Edirne yönünde kaleler alındı. Osmanlı Trakya'ya hakim oldu. Balkanların kapıları tamamen açıldı. Fethedilen yerlere kadı, dizdar ve subaşılar atandı.
Osmanlı düzeni kuruldu. Vergi ve adalet sistemi uygulanmaya başlandı. Kapıkulu ocakları kuruldu. Askeri düzen gelişti. Ordu disipline edildi. Yeni silahlar, rütbeler ve komutanlık yapısı oluşturuldu. Orhan Gazi, şehirlerde cami, medrese ve imaretler yaptırdı. Dini ve sosyal yapılarla Osmanlı şehirleri gelişti. Mimari anlayış şekillendi. Orhan Gazi halka karşı adil ve merhametliydi. Uyuşmazlıklara doğrudan müdahale eder, halkın güvenini kazanırdı. Sınır bölgelerinde Latinler ve Bizans'la çatışmalar sürdü. Orhan Gazi kalelerle güvenliği sağladı. Osmanlı sınırları netleşmeye başladı. Karasioğulları Osmanlı'ya katıldı. Osmanlı ilk kez donanmaya sahip oldu. Balıkesir ve çevresi barışla Osmanlı yönetimine geçti. Orhan Gazi yaşlanınca idareyi oğlu Murad'a bıraktı. Kendisi sarayda sade bir yaşam sürdü. Devlet işlerini uzaktan takip etti. Murat fiilen devletin başına geçti. Orhan kararlarını destekledi. Osmanlı tahtı sorunsuz el değiştirdi. Kurumsal devamlılık sağlandı. Orhan Gazi son yıllarını sarayda geçirdi. Devlet işlerine karışmadı. Ailesiyle vakit geçirdi. Hastalığı ilerleyince odasına çekildi. bin üç yüz altmış ikide Orhan Gazi vefat etti. Halk büyük üzüntü yaşadı. Ardında güçlü bir devlet, düzenli ordu ve kurumsal yapılar bıraktı. Orhan Gazi Bursa Tophane'ye defnedildi. Türbesi halkın sıkça ziyaret ettiği sade ama anlamlı bir tarihi mekandır. Orhan Gazi Osmanlı'yı devlete dönüştürdü. Askeri, idari ve toplumsal sistem onun döneminde kuruldu. Yönettiği dönem imparatorluğun temelidir. Orhan Gazi, kurumsal Osmanlı'nın mimarı olarak anılır. Mirası asırlar sürecek bir imparatorluğun başlangıcını oluşturur. Daha fazla tarih için beğenip abone olmayı unutmayın.